Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Tam bir yıl önceydi. Sustu bozkırın tezenesi, bozlağın, sazın, sözün efendisi. Göçtü ebediyete, yalan dünyanın yükünü çeken omuzlarına vurup da ceketine.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Bu ayrılık sana da mı kâr etti? Ağla sazım ağlanacak zamandır vay vay.
Sadece sazı için değil, geride kalan herkes adına ağlanacak zamandı. Halkın sanatçısıyım diyerek devlet sanatçılığı unvanını istemeyen koca yürekli ozanı devlet töreniyle uğurladı toprağının insanı.
1938 cihana Kırşehir'in Kırtıllar köyünde geldin dediler. Babama Muharrem, anama döne dedim sen atayı bildin dediler.
Şiirinde anlattığı gibi başlamıştı Anadolu'nun bozkırında yeşeren bu çınarın hayatı. Ne gurbetler, ne küslükler, ne yoksunluklar, ne aşklar sığdırdı 74 senelik ömre de bağlaması, bozlakları tercüman oldu her birine.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Anası Döne Ertaş'ı kaybedip babası ve kardeşleriyle göç eden, üvey anneyle büyüyen, küçük kardeşini o vakit kaybeden Neşet Ertaş, yoksulluğu çocukluktan ezberledi.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Ustası ve babası Muharrem Ertaş'ın izine düştü hayalleri. Baba oğul köy düğünlerinde çaldı, söyledi.
14 yaşında da İstanbul yollarına koyuldu Neşet Ertaş elinde bağlamasıyla. Ama taşı toprağı altın değildi bu gurbet elin.
Hemen iş aramaya başladım. Önüme gelen yerlerden iş aradım. Akşama kadar iş bulamadım. Gidip geldiğim yerlerde yok. Üçüncü gün acıkmışsın herhalde. Gene böyle çıktım. Bu defa karnımın dokluğuna, karın dokluğuna iş aradım. Gene bulamadım.
1957'de şansı döndü. İlk plağını çıkardı. Türkiye onu babasına ait bu türküyle Neden Garip Garip Ötersin Bülbül'le tanıdı ve bağrına bastı.
Neden garip garip ötersin bülbül?
Ankara'ya yerleşti. Çocuklarının annesi, bütün içli türkülerinde seslendiği Leyla'sıyla gizlice evlendi. Baba Muharrem Ertaş bu evliliğe karşıydı. Oğluna bir türküyle böyle sitem etti.
Kışmedim neşedim kahrettim sana oğlum. Baban alimiydi. Sormadın bana.
10 yıl sonra ayrıldı yollar 3 çocuğunun anası Leyla'yla ve usta işte o dönem en sevilen türkülere imza attı. Bozlaklarla yüreğinin yangınını anlattı.
Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı başa Leyla.
Sağlık sorunları için gitti Almanya'ya. Sonra da çocuklarını aldırdı yanına. Ama memleket hasretine dayanamadı yürek. Dile kolay 23 sene geçirdi acı vatanda. 2000 yılında döndü kendi toprağına.
Tatlı dilli güler yüzlü, ey ceylan gözlü, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Seslerinize kurban olayım. O sesi çıkardan canlarınıza kurban olayım. Demek ki 30 yıldır Türkiye'de konser vermediğimin hasretini çekenler varmış.
Sevenleriyle hasret giderdi konserlerinde. O kadar mütevazı, o kadar koca yürekliydi ki.
Ne çalsak ne söylesek hepsini sizin için çalar söylerik. Son nefesime kadar sizlerle beraberim. Ayaklarınızın turabıyım, gönüllerinizin hizmetçisiyim. Dertlerinizin ortakçısıyım ben.
Meclis Üstün Hizmet Ödülü'yle onurlandırdı kendisini. UNESCO, Neşet Ertaş'ı 2010 yılında Yaşayan İnsan Hazinesi ilan etti.
Alkışlarınız Neşet Ertaş için.
Ve o kara günde, geçtiğimiz yıl tam da bugünün sabahında İzmir'den acı haberi geldi. Hastaneye kaldırıldığında sevenlerine iyiyim, merak etmeyin diyen Neşet Ertaş kansere yenildi. Gönül dağı yıkıldı, bozlaklar yetim, türküler öksüz kaldı.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Türkülerin babası vasiyeti üzerine sazı sözü devraldığı kendi babasının ayak ucuna gömüldü.
Ay dost, garibim babamdı Muharrem Usta.
Ve Leyla'sı, en büyük aşkı da bembeyaz saçlarını kapatıp acısı kadar kara örtüsüyle o mezar başında dua etmeye geldi.
Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam, ne söylesem boşa Leylam, boşa Leylam.